Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben Barbie bebeğimi üstünü giydirip yemek yemeye gidiyoruz. Hadi başlayalım. Evet, şimdi arkadaşlar iki tane bizim çok güzel elbisemiz var. Bakalım Barbie hangisini seçme, seçecek? Bakalım hangisini giymek isteyecek? Hadi bakalım soralım Barbie bebeğimize. Barbie, sen hangi elbiseyi giymek istiyorsun? Ee, bilmem. Şunu giymek istiyorum. Bunu giymek istiyormuş arkadaşlar. Hadi giydirelim. Evet, şimdi giydirelim şurada. Evet, şöyle giydirdik. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu üstüne giydirdik. Şimdi arkasını bağlayalım. Sonra hazır. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Hadi yemek yemeye gidelim. Yemek yemeye gidiyoruz. İşte geldik.
Merhaba arkadaşlar.
Hı. Garson, garson, bakar mısın?
Geldim, buyurun.
Şey, ben patates ile tavuk istiyorum.
Hemen hazır.
Teşekkürler. E ben de güzel, güzelim yani. Güzellik Allah vergisi. Neyse şöyle oturayım hanımcık hanımcık. Evet. Merhaba Barbie. Merhaba. Biraz çabuk olur musunuz lütfen? Barbie. Açıkın yürüyelim yemek olana kadar. Açıkın arkadaşlarla oynayalım. Tamam. Evet arkadaşlar, bizim yemeğimiz hazır olana kadar sizinle oynayalım birazcık. Şimdi arkadaşlar, benim Barbie bebeğim çok güzelse e, yorum yazın. Eğer güzel değilse e, beğenin arkadaşlar. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel.
Canım Barbie'm benim. Arkadaşlar bu arada arkası da böyle açık. Önü de böyle. Garson.
Yemeğiniz bir dakikaya hazır.
Teşekkürler. Çabuk olsun biraz.
Tamam.
Acıktık yani, burada açlıktan öleceğiz mi ne? Neyse şuraya yine oturayım acıkın da. Bekleyeyim.
Tatlı bir şey ister miydiniz?
Tatlı falan bir şey istemiyorum. Çok acıktım. Yemek istiyorum.
Ee, çay filan.
Çay falan da istemiyorum. Hemen yemeğim gelsin. Çok acıktım.
Ay.
Neyse. Ben de azıcık oynayayım burada. Dıt dıt dıt. Hadi ya.
Bir dakika. Yanınıza ben su koyayım. Belki susarsınız.
Tamam. Arkadaşlar susuzlukta hayat olmaz yani. Su içelim ki güçlenelim. Değil mi? Hadi nerede kaldı bu yemek?
Buyurun, yemeğiniz hazır.
Çok teşekkürler.
Şimdi ben bunları yıkayayım böyle değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle menümüz. Burada da suyumuz var. Hadi yiyelim.
Aa.
Şöyle oturalım. Şöyle çatalı alayım.
O şöyle.
Oh. Oh. Şöyle. Ekmek var mı rica etsem?
Evet.
Acıkın su içelim.
Buyurun ekmeğiniz.
Teşekkürler. Acıkın da ekmek alalım.
O şöyle. Evet, tıkandı. Hop.
Garson bakar mısınız?
Bakarım. Geliyorum. Buyurun.
Kaç lira tuttu benim hesabım?
Ee, elli lira toplam.
elli mi?
Evet.
Tamam, buyurun.
Teşekkürler.
Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi evimize gidelim Barbie bebeğimizle. Hadi gidelim. Sonra da yatmaya hazırlanalım Barbie bebeğimizle birlikte. Evet, şimdi de uyku vakti. Şimdi yatmaya hazırlanalım arkadaşlar. Şöyle üstümüzdekini çıkartalım. Geceliğimizi giyelim arkadaşlar. Evet, şunu şöyle giyelim.
Şöyle. Hı. Evet arkadaşlar, geceliğimizi giydik. Şimdi de saçımızı düzeltelim. Şöyle çözelim. Ay, çıkmıyor. Şimdi saçlarımızı kurulayalım. Çünkü ıslak bayağı saçları. Şöyle. Hı, işte oldu. Makyajımı sileyim. Açıkını sileyim yani. Hı. Evet. Şöyle biraz e, kafam rahatlasın diye böyle yapalım arkadaşlar. Evet. Şimdi de uyku vakti. Arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.